Genelde bir kitabın kapağına bakarız ve başlığın bize kitabın ne hakkında olduğunu anlatmasını bekleriz, değil mi? Ama bazen en basit kelimelerin arkasında koskoca bir asırlık tartışma, bir kimlik krizi ve derin bir teolojik bilmece gizlidir. İşte bugün böyle bir kelimenin peşine düşeceğiz.
Şu an ekranda gördüğünüz kitap, Kur'an-ı Kerim'in Türkçe bir versiyonu. Türkiye'de milyonlarca insanın evinde var. Ama bakın, kapağında küçücük bir kelime var. Çoğu kişinin belki de hiç dikkat etmediği ama aslında her şeyi değiştiren bir kelime.
İşte bu sorunun cevabı bizi sadece kelimelerin dünyasına değil, çok daha derinlere götürüyor. Modern Türkiye'nin kuruluş yıllarına, din ile devlet arasındaki o çekişmeli ilişkiye ve ilahi kabul edilen bir sözü insan diline aktarmanın getirdiği o büyük zorluğa.
Gelin bu gizemi çözmeye kelimenin kendisinden başlayalım. Çoğumuzun belki de hiç sorgulamadan kullandığı bu kelime aslında son derece bilinçli ve mesaj yüklü bir seçimin ürünü.
İşte işin ilginçleştiği yer tam da burası. Meal kelimesi Arapça bir kökten geliyor ve kendi içinde müthiş bir çelişki barındırıyor. Bir yandan bir hedefe varmak, bir amaca ulaşmak demekken diğer yandan eksik olmak, noksan kalmak demek. Yani düşünsenize, kelimenin kendisi bile hem bir şeyi başarmaya çalıştığını söylüyor hem de o hedefte eksik kaldığını daha en baştan itiraf ediyor.
Bu da bizi tercümeyle arasındaki o devasa farka getiriyor. Bakın, tercüme bir metnin başka bir dilde birebir aynısını, yani bir eşdeğerini yaratma iddiasındadır. Oysa meal bu iddianın imkansızlığını en başından kabul ediyor. Sanki bize şöyle diyor: ben aslın aynısı değilim, olamam da. Ben sadece onun anlamını sana ulaştırmaya çalışan eksik bir çabayım.
Peki durup dururken bu kelime nereden çıktı? Kim, neden böyle tuhaf, böyle çelişkili bir kelimeyi seçti ki? Gelin bu seçimin arkasındaki isimle ve onun o derin gerekçesiyle tanışalım.
Karşınızda Elmalılı Hamdi Yazır, 1920'lerin en büyük alimlerinden biri. Kendisine Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk resmi Kur'an tefsiri ve çevirisini hazırlama görevi verildiğinde bilinçli olarak tercüme kelimesini reddedip yerine meal kelimesini kullanıyor. İşte bu sözü de niyetini çok net bir şekilde özetliyor aslında.
Yani bu öyle rastgele bir kelime seçimi falan değil. Bu teolojik bir duruş, bir alçak gönüllülük ilanı adeta. Elmalılı, ilahi kelamın o mutlak mükemmelliği karşısında insan dilinin ve anlayışının acizliğini, eksikliğini kabul ediyor. Bu kelime seçimiyle de hazırladığı metnin asla ve asla orijinal Kur'an'ın yerini tutamayacağının altını kalın bir çizgiyle çiziyor.
Ama durun, hikaye sadece bu teolojik alçak gönüllülükten ibaret değil. Madalyonun bir de diğer yüzü var. Ve o yüz bizi 20. yüzyıl başlarının o çalkantılı siyasi ve kültürel atmosferine götürüyor.
Şimdi şöyle bir hayal edin. Yeni bir cumhuriyet kurulmuş, bir ulus devlet kimliği inşa ediliyor ve bu süreçte din de dahil olmak üzere hayatın her alanı Türkleştirilmeye çalışılıyor. Buradaki temel amaçlardan biri dini halkın anladığı dilde, yani Türkçe olarak erişilebilir kılmaktı.
Ve işler o kadar hızlı ilerliyor ki, bakın sadece birkaç yıl içinde özel çeviriler yayınlanıyor, meclis resmi bir proje başlatıyor ve hatta ibadet dilinin tamamen Türkçeleştirilmesi bile deneniyor. Tabii bu durum bazı çevrelerde büyük bir endişeye yol açıyor.
İşte tam bu noktada meal kelimesi bir kelimeden çok daha fazlası haline geliyor. Siyasi bir hamleye dönüşüyor. Çünkü eğer bu çalışmalara Türkçe Kur'an denirse, zamanla orijinal Arapça metnin yerini alabileceği ve kutsallığını gölgede bırakabileceği korkusu var. Meal demekse bu metnin sadece bir yorum, bir anlam aktarımı olduğunu ve asla aslının yerine geçemeyeceğini garanti altına alan bir sigorta gibiydi.
Bütün bu tartışmanın tam kalbinde ise İslam teolojisinin çok temel bir prensibi yatıyor aslında. Kur'an'ın mucizevi ve asla taklit edilemez olduğu inancı.
Buna icaz deniyor. Yani Kur'an'ın sadece anlattıklarıyla değil, bizzat dilinin kendisiyle, o eşsiz üslubuyla, edebi yapısıyla bir mucize olduğu inancı. Bu doktrine göre hiçbir insan, hatta bütün insanlar bir araya gelse bile Kur'an'ın bir suresine benzer bir metin ortaya koyamaz.
Hal böyle olunca Kur'an'ı tercüme etmeye kalkışmak en başından imkansıza yeltenmek gibi bir şey oluyor. Şöyle düşünün, en sevdiğiniz şiiri başka bir dile kelimesi kelimesine çevirmeye çalışıyorsunuz. O ruh, o ahenk, o müzik kalır mı? İşte burada bahsedilen bundan çok daha fazlası. Onun manevi gücünü, estetik mükemmelliğini ve sonsuz anlam katmanlarını başka bir dile aktarmak imkansız görülüyor.
Dönemin bir başka büyük alimi Hasan Basri Çantay bu durumu o kadar net özetlemiş ki bu söz aslında aradaki o kapatılamaz görülen mesafeyi çok güçlü bir şekilde ifade ediyor. Yani çeviri ne kadar iyi olursa olsun her zaman yaratanın değil, yaratılanın sözü olarak kalacaktır.
Hikayemiz burada bitebilirdi, değil mi? Teolojik bir tevazu, siyasi bir hamle, her şey yerli yerine oturmuş gibi. Ama tarih kelimelerle oynamayı çok sever. Onları alır, evirir, çevirir ve bazen tam tersi bir anlam yükleyerek karşımıza çıkarır.
Sahneye 80'ler ve 90'lar giriyor ve Türkiye'de mealcilik diye yeni bir akım ortaya çıkıyor. Bu akımı savunanlar hadisler ve geleneksel yorumlar gibi diğer tüm dini kaynakları bir kenara bırakıp İslam'ı anlamak için tek ve yegane kaynağın Kur'an olması gerektiğini söylüyorlardı. Peki bunu hangi metin üzerinden yapıyorlardı? Tabii ki Türkçe mealler üzerinden.
Ve işte karşımızda hikayenin en büyük ironisi. Bakın, 1930'larda meal kelimesi çevirinin aslının yerine almasını önlemek için, onun eksik olduğunu vurgulamak için seçilmişti. Ama 50-60 yıl sonra ortaya çıkan mealcilik hareketi tam da bu metinleri alıp diğer tüm dini kaynakların önüne koydu. Orijinal metnin otoritesini korumak için icat edilen bir kavram tam da tersi bir amaç için kullanılan bir hareketin adına dönüştü.
Peki bütün bu tuhaf yolculuk bir kelimenin bu baş döndüren serüveni bize ne anlatıyor? Bütün bu hikayeden çıkarmamız gereken ders ne?
Şunu anlatıyor. Bazen küçücük, masum görünen tek bir kelime, içinde koskoca bir yüzyılın din, siyaset ve kimlik kavgalarını barındırabilir. Kelimeler sadece anlam taşımaz. Aynı zamanda tarih, ideoloji ve güç mücadeleleri de taşırlar. Bir kitabın kapağındaki basit bir kelime, bir ulusun en derin fay hatlarını gözler önüne serebilir.
Ama asıl önemli nokta şu ve bu sadece Kur'an için geçerli değil. Herhangi bir kutsal metnin çevirisi asla sadece teknik, yansız bir dil bilimi işi değildir. Hayır, her çeviri her zaman bir yorumdur. İster İncil, ister Tevrat, ister Kur'an olsun. O metni başka bir dile aktaran kişi farkında olsun ya da olmasın, metne kendi anlayışını, kendi kültürünü ve kendi yorumunu da katar.
Bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Sadece kutsal metinleri değil, okuduğunuz herhangi bir çeviri kitabı düşünün. Bir çeviriyi okurken gerçekten yazarın orijinal sesini mi yoksa çevirmenin yorumundan süzülen bir sesi mi dinliyorsunuz? Ve o aradaki fark aslında ne kadar büyük, hiç düşündünüz mü?